Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bu paralar neden daha değerli, hatalı paralar neden daha değerli, bunu en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle bir giriş yapalım. Bakın, olmaması gereken bir şey, çok düşük bir ihtimalle var olabilecek bir şey, az sayıda var olduğu için, az sayıda basıldığı için değerli. Şimdi bunu biraz açalım. Bakın, normalde bu paranın hatalı olmaması gerekiyordu. Ama bir şekilde hatalı olmuş. Ve bu az bir ihtimalle, düşük bir ihtimalle var olabilecek bir şey. Ama buna rağmen olmuş, buna rağmen hatalı basılmış ve çok az sayıda basılmış. İşte bu yüzden de değerli. Biraz daha açalım, devam edelim. Şimdi bu paradan normalde 300-400 milyon adet basılıyor. Fakat bu şekilde basılanlar en fazla birkaç yüz adettir. Yani oldukça az var. Oldukça nadir. Bu yüzden de daha değerli. Biraz daha açmaya devam edelim. Biraz daha detay verelim. Şimdi ister kağıt olsun, ister madeni para olsun, bunlar basıldıktan sonra kontrol ediliyorlar. Fakat bu para gözden kaçmış. Yani bu para normalde imha edilmeliydi. Hatalı olduğu için bu para içinden alınıp ayıklanıp imha edilmeliydi. Oysa bu gözden kaçmış, dolaşıma, dağıtıma çıkmış, piyasaya verilmiş ve bana kadar da ulaşmış. İşte bu yüzden değerli. Yani tekrar ediyorum. Çünkü bazen tek seferde anlayamayabilenler ya da geç anlayanlar olabiliyor. Onun için üstüne basa basa biraz vurgulayarak tekrar ediyorum. Tek seferde anlayanlar lütfen kusura bakmayın. Niye tekrar ediyorsun demeyin. Çünkü anlayamayanlar olabiliyor. Şöyle bir özetleyelim, bir toparlayalım. Olmaması gereken bir şey. Çok düşük bir ihtimalle, az bir ihtimalle var olabilecek bir şey az sayıda var oluyor ve sonra bu da gözden kaçıp piyasaya sürülüyor. Gözden kaçıp dağıtıma çıkıyor. Ve bundan az sayıda var. Normal olanıyla arasında inanılmaz bir fark var. Birinden 300 milyon, 400 milyon adet var hatalı olmayanı. Bu hatalı olandan ise çok çok daha az sayıda, belki en fazla birkaç yüz adet var. İşte bu yüzden değerli. Anlatabildim mi? Yani nadir olduğu için değerli. Yani en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. İster pul koleksiyonu olsun, ister para koleksiyonu olsun. Nadir olan, az bulunan değerlidir. Bu da bu yüzden değerli. Şimdi şöyle değerini de söyleyeceğim sizlere bunun. Şimdi şöyle öncelikle ışığa göre paranın bir kondisyona da bakalım. Bu arada bu para çil kondisyonda. Çil kondisyon ne? Kısaca ona da değineceğim yine bu videoda da. Bakın şöyle bir bakalım. Bu arada bu orijinal darphanede bu şekilde hatalı basılan bir para. Yani sonradan yapılan bir şey değil, onu da söyleyeyim.
<clears throat> Bakın şöyle bakalım. Evet, kondisyonu oldukça iyi. Çil durumda. Gelelim bu paranın değerine. Bu paranın değeri yaklaşık 300 lira civarında. Evet. Şimdi çil ne? Hani hiç bilmeyenler ve bu kelimeyi belki ilk defa duyanlar için, beni ilk defa izleyenler için biraz o konuda da açıklama yapayım. Çil kondisyon ne? Çil kondisyonda, yani çil durumda. Yani kondisyonu, durumu çil. Ne peki bu çil? Kısaca en basit şekilde şöyle anlatmaya çalışayım onu da. Para ilk basıldığı anki gibi. İlk basıldığı durumdaki gibi. Yani çizilmemiş. Darbe almamış, deforme olmamış, üzerinde çizikler yok, darbeler yok, baskılarında kabartmalarında bir silinme yok, bir eskime yok, bir eksilme yok. Basıldığı anki gibi duruyor. Hala o durumda. Yani kondisyonu hala aynı. Durumu hala aynı. Basıldığı an gibi duruyor. Yıpranmamış, eskimemiş, çizilmemiş, darbe almamış, lekelenmemiş, paslanmamış, küflenmemiş vesaire. Çizilmemiş. Üzerinde çizikler yok. Darbeler yok. Kısaca böyle söyleyelim. Çil olan da bu. Çil basıldığı anki gibi duruyor. Basıldığı andaki gibi halen. O kadar iyi durumda diye kısaca açıklamasını da yapalım. Şimdi birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Beni ilk defa izleyecek olanlar için. Çünkü abone sayımız artıyor. Instagram'da birkaç Reels paylaşmaya başladım. Oradan gelen aboneler var. İlk defa izleyecek olanlar var. Onlar için birkaç bilgi vermek istiyorum yine. Ben satış yapmıyorum. Gösterdiğim para satılık değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Ben koleksiyonerim. Yani bu videoda kendimi uzun uzun anlatmayacağım ama ben koleksiyonerim. 25 yılı geçti koleksiyon yapıyorum. Koleksiyonumda binlerce para var. Hem kağıt hem madeni. Koleksiyonumdan size paylaşımlar yaparak paraların hem çeşitli ilginç özellikleri hem de gerçek değerleri hakkında bilgiler veriyorum. İsteyen koleksiyonunu yapabilir. Elinde olan koleksiyonunu yapan özelliklerini ve değerini bilsin diye. Veya elinde olan, eline geçecek olan veya almak isteyen veya satmak isteyen gerçek değerini bilsin diye anlatıyorum. Bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum. Evet, alıyor muyum? Almıyorum. Satıyor muyum? Satmıyorum. Kendime müşteri aramak için video yapıyor değilim. Çünkü böyle şimdi Instagram'da bu şekilde inanılmaz yorum geldi. İşte paralara saçma sapan kendince değer biçiyorsun, kendine müşteri arıyorsun, bunları satmaya çalışıyorsun diye. Hayır, ben para satmıyorum, ben koleksiyonerim.
Yani sizlerden bir şey de almıyorum. Ancak çok istediğim, aradığım, bulamadığım bir şey olursa alırım. Geçen yazdım mesela Instagram'da. Tüm rakamları, baştan sona tüm rakamları aynı olan, tüm hanesindeki rakamları aynı olan bir solid para olursa onu alırım dedim. Veya işte bu hatalı bir 25 kuruş göstermiştim. Eğer öyle hatalı olan varsa alabilirim dedim. O kadar. Bugüne kadar yoksa öyle sizlerden bir para almıştım yok benim. Kimseden almadım daha. Bugüne kadar daha ne YouTube'dan ne Instagram'dan kimseden para almadım. Satış da yapmıyorum. Satış da yapmadım. Müşteri de aramıyorum. Zaten koleksiyonerim ben, satmıyorum. Satmak istesem de zaten satılacak birçok kişi var yani. Birçok yer var. Anlatabiliyor muyum? Yani siz, şimdi ben bu paraya işte 300 lira değer biçtim. Siz de size satayım diye 300 lira değer biçmedim. Bu para bende, elimde. Bakın başka da var. Alıyor muyum? Almıyorum. Niye almıyorum? Çünkü elimde var, birkaç tane var. Farklı çeşit çeşit var. İhtiyacım yok yani daha fazla almaya. Bakın şöyle bir 50 kuruşu da var mesela. Onu da göstereyim sizlere. Bakın yine 2023 yılından yine aynı hataya sahip diyebileceğimiz benzer bir hataya sahip. Yine aynı şekilde şöyle bir 50 kuruşumuz da var. Bakın arka yüzünü de göstereyim. Sondan yapılan bir şey değil bu da. Yine çil kondisyonda güzel bir 50 kuruş. Darphane bu şekilde orijinal olarak böyle hatalı basılmış. 50 kuruş var. Başka olanlar da var. Bu yüzden de almak istemiyorum, almıyorum. Niye anlatıyorum? Söyledim. Sizlerin de eline böyle bir şey geçerse, sizlerin elinizde de varsa değerini bilin diye anlatıyorum. İsteyen koleksiyonunu yapar. Veya almak isteyen işte mezatlardan falan istediği yerden satan başka birinden alabilir. Ama tekrar ediyorum ben satmıyorum ve almıyorum da. Ya da istiyorsanız satabilirsiniz. Peki nereye satabilirsiniz? İlk defa izleyenler şöyle video, biraz sinirliyim tabii. Çünkü Instagram'dan çok fazla küfür eden var. Instagram'dan çok fazla küfür ediyorlar maalesef. Yani hakaret var. Hakaretleri geçtim, inanılmaz küfür ediyorlar. İnanılmaz küfürler geliyor gerçekten. Bu konuda sizlerin desteğini de istiyorum gerçekten. Lütfen videolara beğeni yapın. Sevdiklerinizle paylaşın ve altına güzel bir yorum bırakın. Çünkü Instagram hesabını kapatmaya çalışıyorlar. Hatta YouTube için bile benzer şeyler herhalde girişimlerde bulunuyorlar. Çok fazla küfür ediyorlar, videoları şikayet ediyorlar. Hesabı kapatmaya çalışıyorlar. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Videolara hem burada hem Instagram'da beğeni yaparsanız, burada ve Instagram'da güzel bir yorum yaparsanız ben de sevinirim. Şunu da anlatayım. Evet.
Tabii biraz sinirliyim dediğim gibi. Üzücü yani bu kadar çok küfür gelmesi. Çünkü insanlar videoları izlemiyorlar tamamını. Anlamıyorlar, düşünmüyorlar, araştırmıyorlar da. Orada beni dolandırıcı falan sandılar yani ilginç bir şekilde. Solid para videosu da yaptım. Bu 200 liranın değeri 2000 lira dedim. Sen bunu kime satacaksın? Enayi mi arıyorsun? Buraya milleti dolandırmaya mı çıktın falan diye inanılmaz şeyler geldi. Oysa bu paralar ülkemizde satılıyorlar. Mezatlarda satılıyor dolu. Var yani çıkıyor. Her ay birkaç tane çıkıyor. Belki her hafta bir tane çıkıyor yani. Çeşitli mezatlarda. Bu paralar dünyada da satılıyor zaten. Ve ben satmıyorum. Koleksiyonerim. Ama maalesef insanlar dinlemiyor, sormuyor, araştırmıyor. Bunun yerine küfür ediyorlar. Neyse. Üzücü. O yüzden biraz canım sıkkın. Sizler de destek olursanız sevinirim. Biraz da böyle sizlerle dertleşmek istedim artık. Kusura bakmayın. Çünkü kime anlatayım başka yani. Buradan sizlerle paylaşıyorum işte. Yani. Bu paraları kime satabilirsiniz onu da söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var şimdi. İlk defa izleyenler, yani ben YouTube'da 6 senedir video yapıyorum. Bu herhalde 300. video falan. Zaten beni uzun zamandır izleyenler, takip edenler biliyor alıp satmadığımı. Ama işte ilk defa izleyenler için söyledim. Almıyorum da satmıyorum da. Kendime müşteri aramıyorum. Onun dışında şunu söyleyeyim. Videoyu izliyor, diyor ki hani keşke nereye satacağımızı da söyleseydin. Onu niye söylemedin? Böyle video mu olur? Eksik bilgi falan. Ya ben 300 tane video paylaşmışım. Her birinde, her videonun sonunda tek tek nereye satılacağını mı söyleyeyim? Ya sorun söyleyeyim. Düzgün bir şekilde sorsanıza yorumlara. Peki biz bunu nereye satabiliriz? Elimizde böyle bir şey varsa biz bunu nereye satalım? Kim alıyor bunu diye. Yani sorun, ben de cevabını vereyim. Yani böyle düzgün bir şekilde sormak varken niye hakaret küfür ediyorsunuz anlamıyorum. Bir de her videonun sonunda söylenecek şey mi ya? 300 tane video yapmışım. Bundan sonra da yapmaya da devam edeceğim. Her videonun sonunda paralar nereye satılır? Bir de onu mu anlatayım ben? Bir de girin kanala bakın. Zaten anlatmışım. Paralar nereye satılır? Paralarınızı nereye satabilirsiniz vesaire diye. Zaten videosunu yapmışım. Kanalda bir bakın, arayın, bulun. Olmadı sorun söyleyeyim. Ama düzgün bir şekilde sormak yerine çok inanılmaz kırıcı, sivri çıkışlar, yorumlar geliyor maalesef. Yani söyleyeyim bakın. Söyleyeceğim. Bu video özel, bu videoda söyleyeceğim. Tekrar ediyorum. Elinize böyle bir para geçti. Kime satabilirsiniz? Nereye, nerede, nasıl satabilirsiniz anlatacağım. Ama her videoda anlatmayacağım bakın, kusura bakmayın. Her videoda anlatılacak şey değil bu. Ama bu videoda tekrar edip anlatayım. Şimdi Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi ben bu paranın değerine yaklaşık 300 lira civarında dedim. İşte 300 lira dedim. Siz gidip bu parayı markette 300 lira diye harcamaya kalkmayacaksınız. Bakkala gidip ben bir video izledim. Bu paradan bende de var. Bak değeri 300 liraymış deyip oradan 300 liralık alışveriş yapmaya kalkmayacaksınız. Onu söyleyeyim. Çünkü inanılmaz bir şekilde böyle düşünenler var. Özellikle Instagram'da ve YouTube'da da burada da çok var. Bunu solid para videosu için çok yaptılar. Şimdi bu para 200 lira. Ben gidip markette 2000 liraya diye harcayabilir miyim? Marketçi buna 2000 lira verir mi? Markette 2000 liralık alışveriş yapabiliyor muyuz diye inanılmaz böyle düşünenler var. Hayır. Hayır sevgili izleyiciler. Hayır sevgili halkım. Hayır sevgili vatandaşlar. Tabii ki böyle bir şey mümkün değil. Tabii ki böyle bir şey yok. Ben de sizlere böyle yapın demiyorum zaten. Yani nasıl böyle düşündünüz onu da anlamıyorum. Çok ilginç. Bakın bu paraların koleksiyon değeri var. O solid paranın da o 200 liranın değeri yaklaşık 2000 lira civarında dedim. O para için olsun, bu para için olsun. İşte buna yaklaşık 300 lira civarında dedim. Bu paraların üzerinde yazandan mesela bunun üzerinde ne yazıyor? 1 lira yazıyor değil mi? 1 TL, 1 Türk lirası. Ama bunun ne diyoruz? Bu hatalı bir para diyorum. Daha fazla değeri var diyorum. Ya da işte solid para. Üzerinde 200 lira yazıyor. Evet, bildiğimiz bir 200 lira ama bu paranın bir özelliği var dedim. Seri numarası solid denilen ve koleksiyonu yapılan bir özelliğe sahip dedim. Bu yüzden değeri yaklaşık 2000 lira civarında dedim. Şimdi size bu 2000 liraya verecek olan kim? Ya da işte bu parayı 300 lira verecek olan kim? Kim? Tabii ki koleksiyonunu yapan koleksiyoner. Yani bu 1 lirayı gidip markette 300 lira diye harcamaya kalkmayacaksınız. O solid para videosunu elinizde öyle bir para varsa, öyle bir para geçerse gidip ben bir video izledim bak bunun değeri 2000 liraymış deyip markette, bakkalda, pazarda, çarşıda harcamaya kalkmayacaksınız. Bu paranın fazladan olan değeri koleksiyon değeri. Bu koleksiyon değerini verecek olan da koleksiyonunu yapan koleksiyoner. Koleksiyonerler. Anlatabiliyor muyum? Peki bu koleksiyonerleri nerede bulacaksınız? Paralarınızı nasıl değerlendirebilirsiniz? Satmak istiyorsanız. Onu da söyleyeyim. Bakın bu tarz paralar hem solid paralar, solid numaralı paralar hem de böyle hatalı paralar. İnternet üzerinden ülkemizde, Türkiye'den bahsediyorum. İnternet üzerinden canlı düzenlenen para mezatlarında, para müzayedelerinde satılıyorlar. Koleksiyonerler de, benim gibi koleksiyonerler de, koleksiyonu yapanlar da, bunu o fazladan parayı verecek olanlar da bu mezatları takip ediyorlar. Oralara, o sitelere üyeler ve oralardan alım yapıyorlar.
Sizler de bu paralarınızın satışa çıkması için, mezata çıkması için bu para mezatı yapan bu mezat şirketlerine, bu müzayede şirketlerine ürünlerinizi, paralarınızı göndermelisiniz. Evet. Peki bu şirketler hangileri? Bunları nereden bulacaksınız? Ülkemizde yaklaşık 20-30 tane şirket var. Para mezatı yapan, nümismatikle ilgilenen, nümismatik alanında mezatlar düzenleyen, para koleksiyonuyla ilgili, paralarla ilgili mezatlar yapan şirketler var. Bu şirketleri nereden bulacaksınız? İnternette, tarayıcınızda para mezatı, para müzayedesi, canlı para mezatı, canlı para müzayedesi, para mezatı şirketleri, ondan sonra para müzayedesi şirketleri gibi aramalar yaparsanız birçok şirket çıkıyor. Onların orada telefon numaraları, işte WhatsApp numaraları, mail adresleri vesaireleri mevcut. Yani bu şirketlerle görüşebilirsiniz artık. İletişim nasıl iletişim kuracağınız da size kalmış. Anlatabildim mi? Tarayıcınızda para müzayedesi şirketleri, mezat şirketleri, para mezatı şirketleri, para mezatı düzenleyen yerler, para müzayedesi yapan şirketler gibi aramalar yapın. Birçok şirket çıkıyor. Bu şirketlerle görüşebilirsiniz. Elinizdekileri onlara gönderebilirsiniz satışa çıkması için. Oradan da koleksiyonerler, ilgi duyanlar, koleksiyon yapanlar alırlar. Evet, yani umarım anlatabilmişimdir. Yani 200 liranızla ya da bu parayla gidip bunun fazladan değeri varmış, bak bu para bu kadar ediyormuş diye bakkalda, markette harcamaya kalkmayacaksınız. Alacak olan kişi, satacağınız kişi koleksiyon değerini üzerinde yazandan daha fazlasını verecek olan kişi koleksiyonunu yapan koleksiyoner. Evet, tekrar ettim biliyorum ama umarım anlamışsınızdır. Evet ve sizlerden de bir destek istiyorum ben. Hem buradan videoya beğeni yaparsanız, altına güzel bir yorum bırakırsanız ben de sevinirim, mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram'dan da yine beni takip ederseniz, oradan da yine paylaşıma bir beğeni yaparsanız, altına güzel bir yorum bırakırsanız ben de sevinirim, mutlu olurum. Dediğim gibi koleksiyonumdan paylaşımlar yapıyorum. Sizlere bunların gerçek değerleri hakkında bilgiler veriyorum. Neden? Tekrar ediyorum ama iyice anlaşılsın yani. Satmıyorum, almıyorum. Almak için ya da satmak için yapmıyorum. Sizler elinizdekilerin, almak istediklerinizin, satmak istediklerinizin ya da elinize geçerse diye değerlerini bilin, satabilin diye, ortama değerleri nedir diye bilgimi paylaşıyorum. Bu şekilde değer hakkında bilgiler veriyorum.
Evet, umarım anlaşılabilmişimdir. Umarım beni anlamışsınızdır. Anlamayanlara kendimi anlatabilmişimdir. Evet. Ve dediğim gibi bir linç kampanyası başlatıldı resmen. Hem YouTube'dan, buradan hem de Instagram'dan sürekli bir sürü küfür, hakaret, paylaşımlara işte olumsuz yorumlar, dislike'lar ve hep şikayetler. Yani hem Instagram sayfasını hem YouTube kanalımızı kapatmaya çalışıyorlar. Şikayet ediyorlar, kapatmaya çalışıyorlar. Videoların kaldırılması ile ilgili çalışmalar başlatıldı. Bir linç kampanyası var. Kim bunları neden yapıyor anlamıyorum. Anlamak güç. Ben faydalı olmaya çalışıyorum ama meyve veren ağaç taşlanır misali bir tepki görüyorum. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Destek olursanız sevinirim. Daha da uzatmayacağım artık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim. Hepinize keyifli günler, keyifli koleksiyonlar.